Evet, herkese merhabalar. Şu anda İzmit Kandıra'daki İkiz Villa projemizin inşaat alanındayız. Burada daha öncesinde proje işlemleri tamamlanmıştı. Taş duvarlar yapılmıştı. İki evin kaba inşaatları da yapılmıştı. Şu anda ise dış cephelerle ilgili işlemler yapıldı. İçerisindeki seramik işlemleri yapıldı ve yan tarafta gördüğümüz taş duvarlar tamamlandı. Şu anda arka tarafta devam edecek taş duvarlar var. Hem onları göstereceğim hem de projenin şu ana kadar gelen süreçte neler yapıldığını ve şu an hangi aşamada olduğunu sizlere göstereyim. Evet, projemiz 2 adet tek katlı 100 metrekare evi kapsıyor. Dediğim gibi etrafında taş duvarlar yapıldı ve arka tarafta da yine teras alanların olduğu bir taş duvar projesi arka tarafta yürütülecek. Onları da birazdan göstereceğim. Taş duvarlarımızı yaparken gördüğünüz gibi arkadaşlar burada belli bir yükseklik görünüyor. Peyzaj işlemleri tamamlandıktan sonra içeride burası otopark alanının olduğu alan aslında. Yani girişimizin olduğu kısım. Burada araçlar park alanına gittikleri zaman sol tarafta 50 santim bir duvar yüksekliği görülecek. Üzerine de ferforjeler yapılacak. Yani bu şekilde taş duvarın gözükmesini aslında sağladık. Şimdi hemen içeri geçelim. Evet, villalarımızın A blok olanı ve yan tarafındaki B blok, iki evde aslında aynı proje. Sadece biz proje oluşturulurken aslında buradan görüntü alıp yani ters bir şekilde buraya yansıması oldu. Yani iki proje aslında aynı. Sadece yerleri farklı. Örnek veriyorum, salon bu projede burada, diğer tarafta da bu tarafta kalıyor. Sağ tarafında kalıyor. Şöyle hemen ilerliyorum. Evet, salonlarımızın pencerelerini 2.30 bıraktık ve aslında yere kadar denizliklerimizi indirdik. Yan tarafta ise burada mutfak alanımız var. Mutfağı da aynı şekilde yere kadar zeminlerini indirdik. Burada dış cephede yapılacak işlemler, dış cepheyi ön taraflar taş kaplanacak, söve işlemleri yapılacak, köşe taşı konulacak buralara ve diğer taraflarda çizgi dokulu dekoratif sıva yapılacak. Daha öncesinde şöyle teknik bilgiler verecek olursam buralara galvaniz oluklar yapılmıştı. Çatımız kiremitle kaplandı. Evet, burası iki farklı kişiye ait olduğu için aslında ortası bu şekilde duvarla ya da belki de farklı bir çit sistemiyle de olabilir. Daha sonrasında projelendirilecek. Yan taraflara buradaki otopark alanı yan tarafı olacak buradaki evin. Bu evin ise bu ön kısımda olacak. Burada otopark alanı olacak. Hemen evin arka tarafında teras yapılacak alanı da sizlere göstereyim. Buradaki arka taraf teras yapılacak. Yani buraya baştan başa şuradan Arka tarafa kadar 5 metre mesafe bırakılarak taş duvar yapılacak. Buradaki yükseklik kadar. Daha sonrasında şuradan bir merdiven verilecek ve buradan da yine bir merdiven verilecek. Onun dışında şöyle evin arka taraflarında gördüğünüz gibi arkadaşlar pencerelerimizi yerden Fransız olacak şekilde bıraktık. Burada peyzaj işlemleri tamamladıktan sonra aslında dışarıya çok rahat bir giriş alanı bıraktık. Buradaki evde de yine aynı durumu gözettik. İçeride alçı işlemlerimiz bitti. Şöyle hem tasarımı göstermek istiyorum. Evet, burada da yani aslında girişimizin olduğu kısım burası. Hemen girişten ilerlersek daha iyi olur. Şöyle sağa döndüğümüzde bizi büyük bir salon karşılıyor. Hemen bu tarafa gittiğimizde ise hemen solda şöyle bir alan bizi karşılıyor. Mutfak alanı burası. Tabii mutfakta burada bir pencere bıraktık. Burada ise buradaki mutfak alanları yeterli gelmediği için mutfak dolabı alanları burayı aslında pencereyi sağa kaydıracağız. O yüzden buradaki duvar kırılacak. Hemen banyomuza geçiyoruz. Evet, banyomuzun iç görüntüsü bu şekilde. Gerçekten çok güzel görünüyor şu an. Burası duşakabinimizin geleceği alan. Hemen üst tarafında basit aslı penceremizi bıraktık. Şöyle seçtiğimiz seramiği de yakından göstermek istiyorum. Evet, diğer oda alanlarımız bu şekilde. Burada 1, 2 ve 3 oda var. Şöyle burası ise çamaşır makinemizin geleceği bir alan. Buraya duvar örülecek. Burada bir çamaşır makinesi ve üstte de kurutma makinesinin olacağı bir alan oluşturulacak. Evet, buradaki çalışmalarımız devam ediyor. Dediğim gibi arka tarafa teras alanı yapılacak. Onlarla ilgili detaylı videolar paylaşacağım. Dış cepheyi anlattım. İçeride de genel tasarımı sizlere gösterdim. Yapılan şu anki işlemler bu şekilde arkadaşlar. Aslında bu ön taraftaki komşunun evi görüntüyü biraz bozuyor ama yan taraftan göstereyim. Şu an A bloktayız. Tabii evin oturma düzeni şöyle olacak salonda. Aslında buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada penceremiz var. Şömine buraya yapılacaktı. Hemen yan tarafına da televizyon konumlandırılacak. Buraya yine bir boydan Fransız pencere bıraktık. Burada oturma grubu benim olduğum alanda olacak. Yani kapının sol tarafı. Burada ise yemek masasının olduğu alan bırakıldı. Burada yerden ısıtma kullanılmadı. Elektrikli ısı pompası kullanılacak. O yüzden de radyatörlü petek sistemi aslında kullanıldı. Peteklerimizin geldiği yerlerde burada.
Evet arkadaşlar, buradaki projemiz şu an devam ediyor. Taş duvarlarla alakalı detaylı videoları teras alanında oluştururken paylaşacağım. Dış cephemizi hemen yakın zamanda başlayacağız. Onları da sizlere aktaracağım. Genel tasarımı sizlere gösterdim. Buradaki çalışmalarımız devam ediyor. Başka projelerde görüşmek üzere.